Sana en basit örnek vereyim. Hollanda. Ben Hollanda'ya gittiğimde orada bir çiftlikte çekim yaptık abi. Adamda e, şey vardı, inek e, ahırı vardı.
Hı hı.
yüz elli inek ve yüz elli buzağı vardı adamda. Adamda sadece bir yem karma makinesi vardı. Hani o makineyle silajı alıyor. Yani makine otomatik alıyor, karıştırıyor, ineklerin önüne götürüyor.
Yem, yem hali.
Bir kişi bu. Bir kişi yüz elli inek ve yüz elli buzağa bakıyor.
Hı.
Her şey otomatik. Sonra ben şey sordum. Bu e, işte ekim, biçim, sulama bunu nasıl yapıyorsun tek başına dedim. Ben bir şey yapmıyorum dedi. Kooperatif yapıyor dedi.
Hmm.
Ben bu makine dışında başka bir makine yok bende dedi. Ben biçer döver, traktör, şu, bu, o bana lazım değil dedi. Ben e, şeye e, şey, rakamları hatırlamıyorum ama belli bir bedel ödüyormuş. Yani vergi veya artık neyse kooperatife.
Kooperatife katkı payı
Kooperatif tüm yani lazım olan şeyleri e, makineler, tarım makineleri ve her neyse almış, e, çiftliğin yani çiftçilere hizmet ediyor.
sistemini getiriyor. Hı hı.
Buraya bakınca biz köydeyiz. Az önce köyde. Şimdi bu sen iki bin kişilik bir köy söyledin.
Hı hı.
Hani ne kadar arazi var ben bilmiyorum. Ama neredeyse her evin önünde traktör var.
Hı hı.
Bir sürü biçer döver gördüm.
Evet, yani makine var bir sürü yani.
Hani insanlar bunu yetiştirecek. Ama bunun için de şimdi bu yani az bir arazi.
Hı hı.
Traktörüydü, biçer döveriydi, bilmem ne artık ne alıyorsa e, bu, sen bu kadar yatırım yaparsan, bu kadar az bir şeyle tabii ki tutmaz.
Hı hı. Hı hı. Eyvallah.
Bunu kooperatif yapması lazım.
Tabii.